Muhaddera heybetli, mehmuniye, habebniye, er kıymetli, can şerbetli. Ay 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 ay. Yallah gider, yallah Fevzi, muhkel gider meşakkatli. Hepsuniye fıkır elbak, üstünlüye canım geldi. Yallah gider, yallah Fevzi, muhkel gider meşakkatli. Hepsuniye fıkır elbak, üstünlüye canım geldi.
Hey, Jackie, what's up?
And how are you?
I'm okay, man.
Yallah gider, yallah Fevzi, muhkel gider meşakkatli. Hepsuniye fıkır elbak, üstünlüye canım geldi. Yallah gider, yallah Fevzi, muhkel gider meşakkatli. Hepsuniye fıkır elbak, üstünlüye canım geldi. Hepsuniye fıkır elbak, üstünlüye canım geldi.
Festo! Festo!
Hoş gelmişsin ağam, öpüm.
İstemez. Nasılsın Peşto? İşler nasıl gidiyor?
İşler geçinip gidiyor ağam.
Ha, nerede?
Ne nerede ağam?
Mal nerede? Mal.
Ha mal. Mallar burada ağam. Hem de taze taze yeni çıkmış ha.
Cevuma da Esed'i.
Efendim buyurun.
Kalın.
E, bu incedir.
Bu da kalın.
E, o zaman bu incedir.
Bu da kalındır.
Vallahi bilmem ağam da bu sonuncudur.
Oh, bu çok iyidir ya.
Yarasın ağam.
Bundan ne kadar var?
yirmi otuz varil var ağam.
Bize altmış yetmiş lazımdır ya.
Don't worry ağam, çalışırız, hazır ederiz. <laughs>
La iyiden iyiye businessman oldun ha. Şerefsiz.
Eyvallah, sayende onu da olacağız ağam.
iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz, üç bin dolar. Bu avanstır ha.
Ne gereği vardı ağam? Parayı teslimatta da alırdık.
İyi o zaman tamam. Oy.
Sağ ol ağam. Allah razı olsun.
Bak! Şerefsiz sen. <laughs>
Ağam.
Vay. Bu nedir?
Sadrazam kamışı değiller. Kendi ellerimle yapmışım, ağzınıza layık.
Siktir. O poklu ellerine yaptığın kamışı bana yedireceksin öyle mi? Göt bana.
Şerefsiz. Ya teybin sesini kız, sesini.
Nicholas'ın selamı var Peşta.
Aleyhü aleyküm selam.
Gönderdiğin şişme kar patlamış, yenisini isteyin.
Kar patlamış.
He vallahi.
Ee?
Esi osura osura camdan uçup gitmiş. Balon gibi.
Demek camdan balon gibi uçup gitmiş. Peki sen ne dedin?
Ben de dedim ki, e, söylerim Peşto ama dedim, bir dahakine lastik şambrelinden yaptırır. Öylesi daha sağlam olayı dedim.
Hey gidi koca peşto. Ulan iki bidon petrol için pezevenklik yapıyoruz elin gavuruna be.
Ne üzülüyorsun ağam? Şimdi arkadaş arkadaşım pezevengidir.
Siktir.
Oh! Ne vurursun ağam ya?
Pezevenk senin babaydı.
Ayıp oluyor ağam.
Ulan var ya. Ulan.
Kamil ha. Elimi bırak oğlum. Kamil ya Tezcan.
Kamil. Tamam kalk kalk. Ya Kamil sen...
Nerede kaldınız? Ha? Operasyon iki dakika gecikmiş bulunmakta.
Ben sana dedim oğlum getirmeyelim bu sülüğü diye. Ya kayarak geldi yapıştı. Aklım gitti çakılacağız diye.
Ya Bahattin abi sen bize ne dedin abi? Ha? Uçar uçmaz ipi çekeceksiniz demedin mi? Paraşütün ipini böyle çek çek aç aç açılmadı işte. Allah'tan yolda Tezcan'a rastladım da sarılarak indik abi.
Beyler zaten geciktik. Vaktimiz çok az. Hadi uzatmayalım. Şimdi unutmayın. İçeri girdiğinizde içerideki askerleri etkisiz çalışmaya hale kalıyor. Etkisiz kılmaya çalış. Etkisiz hale getiriyorsunuz. Kimse önceden hareket yapmasın. Hadi bakalım.